Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün kuru incirli muhallebili pasta tarifiyle geldim. Dilerseniz gelin birlikte yapalım. İlk önce dört yüz gram kadar incirleri küp küp olacak şekilde küçük küçük doğruyorum. Ve arkasından bir kaba alıyorum ve yumuşaması için ılık suyla ıslatıyorum. Ve arkasından pandispanyası için iki adet yumurtayı çırpma kabına alıyorum. Bir çay bardağı şekerle, şeker iyice eriyene kadar, yumurtalar güzelce kabarana kadar çırpıyorum. Arkasından ise bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağı, bir çay bardağı da süt ekliyorum. Tekrar güzelce bir karıştırıyorum ve arkasından bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir buçuk çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum ve pürüzsüz olacak şekilde çırpıyorum. Bu arada borcamı yağlıyorum. Güzelce bir üzerine yağlı kağıt serdikten sonra karışımı borcama döküyorum. Her yerine gelecek şekilde eşit şekilde şöyle bir spatula yardımıyla düzeltiyorum ve havasını aldıktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına veriyorum. Karameli için tavaya bir buçuk çay bardağı şeker ekliyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş o erimeye devam ediyor. Renk değiştiriyor. Ve karamelize olduktan sonra şöyle bir kıvama gelince bir buçuk su bardağı kadar soğuk su ekliyorum. Kesinlikle sizi korkutmasın sertleşmesi, o yavaş yavaş kendi halinde yumuşayacak, kendini salacak. O kenarda erirken pandispanya da fırından çıktı. Şöyle bir telin üzerine çıkartıyorum terlememesi için. Burada soğumasını bekliyorum. Ve aynı zamanda bir taraftan da borcamı tekrardan yağlıyorum ve kenara alıyorum. Bu arada şerbetimiz eriyor. Görmüş olduğunuz gibi içine birkaç damla limon sıkıyorum ve arkasından süzmüş olduğum incirleri de ekliyorum. İncirler yumuşayana kadar güzelce bir pişiriyorum. Yumuşadıktan sonra bir kevgir yardımıyla şöyle bir borcamın tabanına her yerine gelecek şekilde güzelce bir yerleştiriyorum. Ve arkasından bir çay bardağı kadar da aralarına ceviz serpiştiriyorum. Bu arada hemen arkasından muhallebiye başlıyorum. dört su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı şeker ekliyorum. Güzelce bir çırpma teliyle karıştırıyorum.
Ve ocağa alıyorum. Ve ocakta göz göz oluncaya kadar hiç bırakmadan karıştırarak orta ateşte pişiriyorum. Ve daha sonra pişen muhallebiyi şöyle bir kaba alıyorum ve içine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Güzelce bir çırpıyorum mikserle. Ve daha sonra çırpmış olduğum muhallebiyi incirlerin üzerine şöyle her yerine gelecek şekilde döküyorum. Ve spatula yardımıyla şöyle bir düzeltiyorum. Her yeri eşit olacak şekilde ve üzerine pastayı görmüş olduğunuz gibi pandispanyayı yerleştiriyorum ve kürdanla şöyle bir delikler açıyorum. Ve daha sonra karamelize yapmış olduğum şerbeti de her yerine gelecek şekilde kenarlarına, her yerine eşit olacak şekilde, hiç kuru yer kalmayacak şekilde döküyorum, gezdiriyorum. Kenarlarından taşsın, hiç sıkıntı değil. üç dört saat buzdolabında bekledikten sonra farklı bir borcama aktarıyorum. Görüntüsü bu şekilde. Deneyeceklere afiyet olsun. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Şöyle bir doku testi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten mükemmel. Yani göründüğü kadar kesinlikle ağır bir tatlı değil, hafif bir tatlı. Herkesin çok rahat tüketebileceği, evinde de kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Eğer zil butonuna basarsanız gelecekteki tariflerimden de haberdar olursunuz. Görüşmek üzere, hoş kalın, hoşça kalın.